2026 yılı ÖTV üst limiti 2 milyon 873 bin TL olarak belirlendi. ÖTV muafiyetiyle alabileceğiniz en mantıklı 4 otomobili sıralıyorum. 1 numarada Toyota Corolla 1.5 ve 1.8 hibrit motoru var. İkisini de aynı sıraya koydum çünkü bu araba sorunsuzluğu ile biliniyor değerli dostlarım. 1.5 motorun yakıt tüketimi makul ve en önemlisi ikinci elde her zaman çok rahat satılıyor. 1.8 hibrit ise özellikle şehir içinde neredeyse yakıt yakmıyor ve Toyota'nın yıllardır geliştirdiği hibrit sistemi sayesinde uzun vadede masraf çıkarmıyor. 2 numarada Toyota CHR var. SUV görünümü, yerden yüksek yapısı ve düşük yakıt tüketimiyle ÖTV muafiyetinde en çok tercih edilen modellerden birisi. Uzun yıllar sizi sorunsuz taşır değerli dostlarım. 3. sırada Renault Megane 4 var. İç hacmi geniş, sürüşü konforlu ve uzun yol yapanlar için gerçekten keyifli bir otomobil. Tam bir aile arabası ve satacağınız zaman asla elinizde kalmaz. Dördüncü sırada Hyundai i20 var. Şehir içi kullanım için çok pratik. Yakıtı biraz fazla, bunun için LPG taktırmanızı öneririm. LPG ile en uyumlu araçlardan birisi ve bütçeyi zorlamak istemeyenler için oldukça mantıklı bir seçenek. 2026 yılında ÖTV'siz alınabilecek en mantıklı 4 araç bence bunlar. Sen olsaydın hangisini seçerdin? Yorumlarda mutlaka yaz.